Anne. Bu nasıl sence?
Yavrum, o sekreter kıyafeti değil, mürebbiye kıyafeti olmuş.
Aa, sekreter kıyafeti nasıl oluyor?
Dur ben sana göstereyim. Bir dakika.
Aa, dur. Eteğimi kesmeyeceksin herhalde.
Yok, elektriğini keseceğim.
Anne. Anne lütfen. Anne çok kısa olmayacak değil mi?
Merak etme hayatım, çok kısa olacak.
Buyurun aslan abim.
Bak. Sevgili günlük. Bugün çok mutsuzum. Ulan ne zaman mutlu oldun ki?
Yani niye mutsuz olmuş abi ya?
Dur lan okuyoruz işte. Ben bunun kadar aksi, ruhsuz ve duygusuz bir adam daha tanımadım. Bakalım kimmiş? Ondan sonra insanlıktan çıkmak sana ait. Evet, babamdan bahsediyorum. Ne? Tüm zamanların en anlayışsız, en kaba, en sevgisiz adamı benim babam. Beşer ne diyor oğlum bu?
Abi anladığım kadarıyla bu kız sana çok fena uyuz kapmış.
Niye lan, ben ne yaptım ki ona?
Ben ne bileyim abi, okusana yazmıştır.
16 yaşına geldim, daha bugüne kadar bir kez olsun izin alıp bir yere gittiğimi hatırlamıyorum. Bak bak bak. Hep kaçmak zorundayım, hep yalan söylemek zorundayım. Şuna bak, özrü kabahatinden daha büyük. Ya değnek de diyorum bak, değnek de utanmasam değnekle döveceğim. Senden nefret ediyorum baba, bunu tam 100 kere yazacağım. Senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum. Hakikaten yazmış bu manyak.
Abi bu kız çıldırmış, ben sana söyleyeyim.
Ben de onu döve döve çıldırtacağım. Sen merak etme birader. Hiç. Oğlum sen sıyırma mısın lan? Ciğerlerin sis yaptı, hala farkında değilsin. Ağzından buhar çıkıyor, öküz. Çay öyle içilir mi?
Aha güvercin, güvercin uçuverdi. Aslanım koçum.
Oğlum bu taklayı öğrendiniz, bütün numaranız bu. Gel lan buraya. Şş, gel, orada yemler var, gel.
Ben geldim.
Ohari!
Habari!
Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadın derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Bu ne lan?
Merhaba.
Hayvan var mı bacım?
Kardeş sayımdayız, bir uza be. Çık insanlıktan, çık lan. Hadi
Çıkıyorum abi, hemen çıkıyorum, hemen, hemen.
Kızım sen ne yapıyorsun? Ben saygın bir esnafım ya. Bu kıyafet ne?
Hayatım gel hemen işe başla demedim mi? Ben de geldim.
Ne güzel bir şey yapmışsın. Çok güzel. Aferin.
Kıyafetimi beğendin mi?
Zaten ona şaşırdım ben de. Milletin içinde hava mava atma. Ne yapıyorsun ya? Geç şöyle otur.
Ay of, tamam tamam ya.
Ya Mehmetciğim adamı delirtiyorsunuz ya. Bak tansiyonum neye düştü ya. Kardeşim böyle dükkana gelinir mi? Hayvanların genleriyle oynayacaksın ya.
Tamam. Rahatsız olduysan ben de istifa ederim.
Kabul ediyorum. Hemen git evine hadi.
Aa, giderim başkasının sekreteri olurum. Ne yani?
Tamam, istifan reddedildi. Bak benle böyle Hacivat Karagöz gibi davranma. Burası benim yerim.
Tamam o zaman Aslan Bey. Yeni sekreteriniz hayırlı ve uğurlu olsun.
Olsun.
Beşer.
Efendim yenge?
Şunları toplar mısın?
Alayım canım, sağ ol.
Başımıza bir bela aldık, ikinci bela da bu. Sağ ol canım benim. Yürü git lan. Yürü git lan.
Hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına giderim. Her günkü gibi pet shop'a girerim. Dedikodu kazanı kaynar.
Ne yapıyorsun hayatım sen?
Masamı düzenliyorum.
Orası benim masam.
Aa, öyle mi? Buyur o zaman.
Tamam tamam, otur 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 otur. Vazgeçtim tamam, otur, kalkma. Kalkma.
Mersi şekerim. Ben bakarım Aslan Bey. Alo? Aslan Kral Hayvanat Pazarı buyurun. Kim arıyor diye? Nereden arıyorsunuz Tahir Bey? Anladım. Bir saniye lütfen. Gümrükten Tahir Bey arıyor.
Tamam, festival yapma kardeşim. Ne böyle kendine ağzını gezdirerek konuşuyorsun ya?
Tahir Bey, bağlıyorum. Bir saniye.
Vay lan. Alo. Yok sana demedim Tahir abi. Ha geldin mi mallar? Nasıl? Kim güzel anlamadım. Sekreter mi? Şş, bana bak Tahir abi. Bak oraya gelirsem senin kafanı kırarım ha. Tanıyor musun lan sen beni? Alo. Ha mallar geldi mi sen onu söyle. Ha? Tamam geliyorum çekmeye. Tamam. Hadi görüşürüz. Kim güzel kim çirkin ben sana anlatacağım.
Hayatım ne malları?
Gümrüğe mallar gelmiş. Börtü böcek hayatım. Bizim uğraştığımız şeyler o. Başka ne olacak ki? Beşer.
Efendim abi?
Yürü gidelim, malları çekeceğiz gümrükten. Bana bak. Müşteri gelirse ayağa kalkmıyorsun, tamam mı?
Tamam hayatım. Peki. Ne yapacağım peki şimdi ben?
Ne yapacaksın? Gelecek bakacaklar kardeşim. Her şeyin fiyatı üstünde yazıyor. Kim ne istiyorsa versin parasını alsın gitsin. Öyle değil mi lan?
Doğru abi.
Şahsen ben kalkmıyorum ayağa. Sen de kalkma.
Ama hayatım ben nerede nasıl konuşulması gerektiğini çok iyi biliyorum. Hadi git sen.
Yavrum bak burada gelen gidene de böyle hayatım, şekerim bilmem ne gibi falan böyle şeyler söylemezsen mutlu olur kocan. Beni katil etme, tek istediğim o.
Peki. Bay bay.
Kardeşim otur. Ulan bir etek giyiyorsunuz. Allah Allah.
Yenge sert bak böyle sert bak, tamam mı?
Gel lan gel.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.